خليهم باجور كيل ليش مين قال لك راح نخليهم هذا هم واحد بلع ما مات وين انمي وين ما سوى ذباح شو ايش سوى ذباح شباب هذا علي عمر ما مهيل وعدهم وهو مات صوت وشه شغال <applause> أيام مذبوح <applause> مو يمي يا عمي جيب تليفون انا والله ضربتك يلا روح رد بسرعه روح رد يلا دفاع اطلع بعدهم هناك لك متى يصعد؟ زارو يلعبون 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 كفو هذا صاحبي يلعب منه صاحبي مو يلعب قرد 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 شفت شو الله مرد وش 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 شو تعال كاني يدرعك ارجع ابو الدرع باع ورانا هم يعني علاوي بس علي ما ادري لو يلعبون والله يلعبون لو يسلمون انا من من ورا من قدام <applause> ما تحب باع هذا شلون يضربني من ورا يا <applause>

nada شو هذا يا كامل لا ليش قاعد؟ شوفوا لا يلعب له هاكر ها؟ خلاص ها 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 ولا اكثر هاكر يا يابا ها يزيع والله بس هذا صاحبي انه كف عليه كف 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 يلعبون احنا Leaf. من البدايه راح ايه من هناك اي عادي تدري شنو؟ Abi sağ ol. der. Enemies ahead. Bitti arası. Oo C4'le geldi abi. Mermi atışından belli aradı. Ellerin arkası. Ben göremiyorum bir işaret falan. Enemies ahead. oradan atıyor pencerenin. e, çatının arkasında ucundan. Ne bile oğlum? Kraken uçak sahibi. Yat aşağı Kraken. Alan onlara verdi ha. Alan onlara verdi. Bir baygın aldığımız an bence gidelim. Bunlarla yakına dövüşülür mü ya? Yok, Burada ne bir Biri en saldan mı atıyor artık? Evden abi 20 saniye kala arabaya atıyor. Yerde bir tane. atıyor. Biri eve geldi ha. Biri şurada duvar <laughs> kenarında. Abi Gidelim, gidelim, gidelim. Abi <çekerim>. kişi olan tek olan tarafa gideceğiz. Çok ya da. Bu sağda adamlar. Sağda Şuradan gitmeyin. Bir arkası. Bomba gelebilir. Bomba yemeyelim. Sağdan oynuyor. Bekler de bak. Kanka iki katlı maviye dikkat edin. Merda daha fazla gitme çok açık. Gidemiyorum da. Arkadan korkuyorum. Gel şu öne girelim. Tepe sıkıyor. Canı bir. Yandı. Evet, Yandı. Yandı. Nasıl abi? Bir de burada. adam. Burada burada. Hala. Lan nasıl bitiriyor ya? Çok çok bitirdi. Sıkıntı yok. Adam nereden geliyor biliyor musun? Sol, solundan Musa, Musa. Solda, solda açıktan geliyor. Görmüyorum evet, lan. Sağına da. bak, sağına bak, sağına bak. Sağ, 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 sağ. Evet, evet. Tam karşı tarafa. Sağda. Gördüm. Sayacağım onu gösterirsen. görmedim. Şu aç. Enemies ahead. Ama Ağaçta biri var. Bayıldı. Ahead. Aynı anda. Hadi bakalım. Doksu hemen önünde kaç kişi var abi, Dikkat edin, <laughs> dikkat edin. Dikkat edin. Raşlamayın sakın. Bayıldı. Buradaymış ya adam. Ben öbür ağaca bakıyorum. O da lan. Bas abi. Let's go.